Hani yayalara yol vermeden hızlı geçen olursa durdurursunuz. Biz arkadaşlar.
Ne yapacağız? Neredeyiz? Araç sahipleri de bunu öğrenecekler. Evet, İnegöl'de
İlçe Kaymakamı.
Bulundelik yayanın, sürücülerin mutlaka durup yol vermesi lazım. Bu kurala lütfen uyalım. Buna her zaman, bugün için şu an uygulama yapıyoruz diye değil, trafikte olduğunuz, ışık olmayan, yaya geçidi olan her yerde mutlaka önce yayaya yol veriyoruz. Hanımefendi neden durdunuz? Yayalara yol vermek. Çok süper. Biz durdurduğumuz için değil, biz şu anda bunu farkındalık çalışması olarak. Trafik polisi sensin. Teşekkür ediyorum. Bilmeyenlere de, çevrenizdekilere de lütfen anlatın. Hadi sağlıkla. Şu an yaya geçidindeyiz. Bir yaya geçerken mutlaka onlara yol veriyoruz. Tabii siz resmi araçsınız, bir önceliğiniz yok, onu da bilin. Bunu da etrafınızda araç kullanan diğer insanlara da lütfen anlatın. Tamam mı?
Doğru olan bu.
Evet, teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Dikkatiniz için teşekkür ederiz. Bu broşürü size teslim ediyoruz. Çocuklarımızı da fahri e, trafik denetimcisi ilan ediyoruz.
Şu motorlu Evet efendim.
Hata yaptığında düdüğü çalabilirsin. Kolay gelsin. Yaya geçidindeyiz. Durduğunuz için teşekkür ederiz.
Her zaman duruyor musunuz? Ama dikkat edin, ben İnegöl'de maalesef herkes herkes dikkat etmiyor.
Sayın Kaymakamımız bu arada.
Arkadan gelen sürücüyü de gözlemleyerek lütfen durun.
Kesinlikle.
Ya bazen durduğum için arkadan bayağı bir korna yediğim <laughs> falan da oluyor.
Hiç
Broşürü de veriyorum
Çok
umursamayın lütfen.
sizlere.
teşekkür ediyorum.
Bugün Tüm Türkiye'de olduğu gibi e, ilçemizde de Öncelik Hayatın, Öncelik Yayanın sloganıyla başlatmış olduğumuz bakanlığımızın e, yayaların öncelik hakları ile ilgili sürücülerin, toplumumuzun bilinçlendirilmesi amacıyla yapılan çalışmayı ilçemizde de on farklı noktada icra ediyoruz. Işıklı olmayan yaya geçitlerinde trafiğin akışında önce yayanın yolu kullanma hakkı olduğunu tüm sürücülerimize e, rehberlik ederek, öğreterek, hatırlatarak bu konuda bir farkındalık oluşturmak istiyoruz. Gençlerimiz de bizimle birlikte, onların bilgisi, duyarlılığı daha üst seviyede. E, bütün vatandaşlarımızdan en temel hak olan e, insanın yaşam hakkına çok doğrudan etkisi olan bu kuralı ihlal etmeden mutlaka ve mutlaka yaya geçitlerinde öncelikle yayalarımıza yol hakkı tanımalarını istiyoruz. Bu konuda e, ilçemizin bütün e, yaya geçitlerinde şu anda görevlendirdiğimiz arkadaşlar benzeri bilgilendirme çalışmasını yapıyor. İnşallah bundan sonra da bu konudaki denetimlerimiz kolluk birimlerimiz tarafından yapılacak ve artık bu kültürün, bu alışkanlığın sorunsuz bir şekilde ilçemizde yerleşmesini istiyoruz. Hepinize teşekkür ediyorum. Gençlerimize teşekkür ediyorum. Ee, Sayın Başkanımız yoğun programına rağmen katıldı, destek verdi. Ben kendisine de teşekkür ediyorum. Hepimize sağlıklı, güzel bir gün diliyorum. Sağ olun arkadaşlar.
Denetimine gittiniz.
Oğlum ben